Allah ayet-i kerimede en güzel isimler Allah'ındır. Onlarla dua edin, onlarla. Allah'tan isteyin dedi. Resulullah Efendimiz dua ibadetin özüdür, iyiliğidir, beynidir. Dua ibadetin kendisidir. Duayı bir şeyi almak için değil, Rabbimize iman ettiğimiz için Rabbimizden istiyoruz. Rabbimiz isteyin dedi. Eğer isteyin dediyse Resulullah Efendimiz de öyle buyurdu. Her şeyi Allah'tan isteyin. Her ne olursa olsun. O sizin kendisinden istemenizi sever. Çünkü onu Rab olarak kabul etmişsin. Mülkü, mülkün maliki, meliki olarak kabul etmişsin. Rezzak olarak kabul etmişsin. Kerim olarak kabul etmişsin. Rahim olarak kabul etmişsin. Öyle buyurdu. Dünya da Allah'ındır, ahiret de Allah'ındır. Kim neyi isteyecekse Allah'tan istemelidir, istesin. Onun için dünyayı istemiyorum, şunu ist- her şeyi istiyoruz. Niye istemiyoruz? Sevdiğimizden bir çiçek bile olsa istiyor muyuz? İstiyoruz. Bize hiçbir faydası olmayabilir. Ama ondan istiyoruz. Ne verirse versin, o veriyor ya. Onun elinden, kudret elinden alıyoruz ya, istiyoruz. Her neyi verdiyse bize, sen benim kulumsun. Ben senin Kerim Rabbinim. Ben senin Rezzak Rabbinim. Ben senin Vehhab Rabbinim. Ben senin Rahman ve Rahim olan Rabbinim demiş olmuyor mu? Doğru okuyacağız. Onun için küçücük bir şey versin, bir sakız versin. Ona şükredeceğiz, hamd edeceğiz. Sakızda değil, sakızı veren, verene. Seni ciddiye almış. Sana seni seviyorum demiş. O bir sakız değildir yani. Onun için istiyorum, istemiyorum meselesi değil. Mesele nimetten önce, ikramdan önce onun sahibini görebilmektir. Oraya bakabilmektir. Bu durumda sakızı verirken sen sakızı görmüyorsun, sakıza bakmıyorsun. Neye bakıyorsun? Onu sana verene bakıyorsun. Mabuduna, maşukuna bakıyorsun. Seni yaratan Rabbine bakıyorsun. <clears throat> Duamız kabul olmuyor. Kabul olsun diye dua etmiyorsun. Sen kulluk yapıyorsun. Abdiyetin gereğidir bu. Abd olmanın gereğidir. Rabbine, sen benim Rabbimsin. Ben senden bunu istiyorum demiş oluyorsun. Resulullah Efendimiz her halükarda dua ediyordu. Verirse hamd ediyorsun. Vermezse yine hamd ediyorsun. Seni korudu. Vermedi, seni korudu. Ya da vakti gelmemiş, zamanı gelmemiş.
Bir şeyi almak için istemiyorsun. Önce kulluğunu ortaya koyuyorsun. Evet, bununla beraber her neyi istedinse Rabbinden istemiş oluyorsun. Kul mu daha iyi biliyor, onu yaratan Rabbi mi daha iyi biliyor? Elbette ki yaratan Rabbi iyi biliyor. Onun için ne hayırlıdır, ne faydalıdır, ne zaman hayırlı olur, ne zaman faydalı olur. Bu durumda ben istedim vermediği yok. Sen istedinse o el muciptir. Duaya cevap verendir, icabet edendir. Mutlaka kazandın. Sen ibadetinle, kulluğunla kazandın, imanınla kazandın. Rabbinle konuşmakla onu kazandın. Ondan istemekle onun malikliğini, melikliğini kabul ettin. İlahlığını kabul ettin. <clears throat> Yine kazandın. Her halükarda kazandın. Ve o senin duana eğer cevap verecekse mutlaka senin için hayrı yaratandır. O yaptığın duaya göre senin için bir hayır yaratıyor. Bu hayrı sen diledin, o da yaratıyor. Ama hayrın ne olduğunu, ne olacağını sen bilemezsin. Senin için takdiri yapan, hükmü yap, veren O'dur. O senin vekilindir. Vekil olan Rabbindir. Onu vekilin olarak kabul etmen gerekiyor. Yoksa sadece ben bunu böyle istiyorum, sen bunu böyle yap. Niye Allah senin hizmetçindir? Öyle mi görüyoruz? Böyle bir bakış olabilir mi? Bu iman olmaz. Mümin böyle değildir. Mümin böyle bakamaz. Mümin önce Rabbini tanıyacak. Rabbini el esmaul husnasıyla kabul edip iman edecek. Kendi kulluğunu bilecek. Nerede durması gerektiğini bilmesi lazım. Nasıl konuşması gerektiğini bilmesi lazım. Nasıl dua edip istemesi gerektiğini bilmesi lazım. Verince nasıl ki hamd etmesi gerekiyorsa, vermeyince Rabbim beni korudu deyip yine hamd etmesi, Rabbini övmesi gerekir. Yoksa verince onu övdü, güzel yaptın, teşekkür ederim, sen övgüye layıksın, vermedi, niye vermedin deyip sen hamde layık değilsin demiş oldu. Bu iman olmaz. Onun için Rabbimize güveneceğiz, tevekkül edeceğiz, ondan emin olacağız ki O bizim Rahman ve Rahim olan Rabbimizdir. Bizim için hayrı dileyendir, cenneti dileyendir. Bizim için vuslatı dileyendir, dostluğu dileyendir.
Yeryüzünde kendisine halife olmamızı dileyendir. Ayna olmamızı dileyendir. Zatıyla, sıfatıyla tecelli edip Hazreti insan yapmayı dileyendir. Melekleri secde ettirendir o. Yoksa böyle dünya hayatına, bir günlük dünya hayatına bakıp şunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu vermedin, söyledim. Duanın bir sırrı vardır, sırrını söylüyoruz. Bir şey mi istiyorsun? Çok şiddetle mi istiyorsun? Yapman gereken tek bir şey var. Bütün çabanı, gayretini sarf ettin, olmadı. Ne demen lazım? Senin için bundan vazgeçtim ya Rabbi, ben seni istiyorum demen lazım. Demedin. İçinde bocalar durursun. Dedin, Allah gerekeni yapar. Ya onun sevgisini senden alır ya da onu sana verir. Her iki halde de duanı kabul etmiştir. Seni ondan kurtarır yani. Kardeşimize selam olsun.